Evet, günlerden on Şubat iki bin on dokuz. Mersin ili Çamlıyayla ilçesi Darıpınar köyü mevkiinde bulunan Kadıncık Şelale, Kadıncık Nehri'ne dökülen Ali Doğan Şelalesi'ndeyiz. Bu şelaleyi yeni bulduk, keşfettik. Adımızla yaşasın diye ismini Ali Doğan olarak koyduk. Türkiye'mize sayısız şelaleler kazandırdıktan sonra bir tanesine de dedik bizim adımız yaşasın, adımızla yaşasın, anılsın diye düşündük. Burası Darıpınar köyünde, e, Gücük mevkiinde Kadıncık Nehri'ne dökülüyor şelale. Şu anda görüyoruz şelaleyi yavaş yavaş. Evet. Yukarıdan dökülen müthiş bir su uğultusu. Yanına yaklaşmakta zorlanıyoruz. Yanına varınca adeta yağmura yakalanmış gibi ıslanıyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz şu anda. Sesi duyuyorsunuz. Buharları duyuyorsunuz. Şu anda her tarafımız ıslanmış durumda. Evet. Zar zor çekmeye çalışıyoruz. Evet. Ali Doğan Şelalesi. Yeni keşif. Hayırlı olsun doğa severlere.